Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Inter maçı yapıyoruz. Inter versus arkadaşlar Lazio. Ee, Lazio'yu niye seçtim arkadaşlar? Çünkü rastgele seçiyordum arkadaşlar.
Hello everybody and welcome to today's match.
Hep kötü takımlar çıktı.
Inter against Lazio.
A, e, çok kötü takımlar çıktı arkadaşlar. Gerçekten hiç tanımadığım takımlar çıktı. Ben de ben de ilk ta takı, tanıdığım takımı ilk tanıdığım takımı koyacağım dedim arkadaşlar. Lazio iyi mi kötü mü bilmiyorum. Bir kere bir, bir kere bir yerde duymuştum arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam Galatasaray'la maç yapmıştı. Golle başladık. Lazio yanlış hatırlamıyorsam Galatasaray'la maç yapmıştı. Arkadaşlar oradan da hatırlıyor olabilirim. Yanlış biliyorsam da arkadaşlar özür dilerim. Ben arkadaşlar Lukaku'yu ilk on bire koymayı sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü e, en son arkadaşlar Lukaku'yu ilk on bire koymuştum ben arkadaşlar. E, şanssızlık getirmişti. O hep üç tane golümüz offside'a gitmişti. iki tane de Neymar'la gitmişti arkadaşlar. Yani o yüzden Lukaku'yu ilk on bire koymayı sevmiyordum ama Lukaku'yu ilk on birden çekmeyi unuttum. Hep arkadaşlar böyle karşı karşıya kaçırıyordu ama bu sefer o kaçırmadı. Evet şimdi korneri Hakan. Hakan Çalhanoğlu bir orta, bir kafa olmuyor. Kafa vuramıyor. Lukaku şanssızlık getirdi. Şanssızlık getirdi çünkü bana. Ve santraforları değiş. Şunu ne çabuk yoruldunuz lan. Enerjilerinin yarısı gitmiş resmen. Biraz dinlenmeleri gerek ya. Bekle. Kaleci oynasın biraz. Kaleciler yorulmuyor. Hiç koşma, pas ver. Lan Lukaku çıksana ya. Vurdu Hakan. Ve son anda kale kaleci. Son anda.
Lukaku.
Evet Hakan.
Coming on to replace him is
Hakan Çalhanoğlu çok uzaklara doğru kullandı.
Edin Dzeko.
Hakan çok arka.
Şimdi Lautaro Martinez. Hadi bir vuruş ve gol. Gole bak gole. Gole bak. Kim atmış? Dzeko. Yarım voley mi lan o? O neydi? Hakan attı sandım ilk başta. Oo, rovaşata atmış resmen.
The goal scorer for Inter after twenty-seven minutes is
Ben bunu rovaşata sayarım arkadaşlar. Bu ne golü arkadaşlar yazabilirsiniz.
Edin Dzeko.
Yarım voley mi? Yani voley mi? Rovaşata mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bastoni. Immobile geliyordu. Pas verdi. Bas. Barella. Şimdi. Brozovic. Kötü paslar. Maçta eksik olmuyor. Kafa kafaya çarpışan iki adam mı gördüm? Şimdi o da vurdu gole. Ama top dışarıda. Kaleci topunu yakılıyor. Ve arkadaşlar şuraya dikkatli baktınız mı? Bir de şunun, şu adamın vuruşuna baktınız mı arkadaşlar? Orada adam kendini yerden yere, evet hayır hocam. Adam kendini yerden yere sürüklemiş. Hadi hızlı başlat, zaman kaybedemem. Lautaro Martinez baskı yapıyor topa. Baskısı sonuç getirmiyor. Hakan Çalhanoğlu pasını verdi. Şimdi hafif hafif hareketlenmeye başladılar derken Immobile yapılan faul.
There will be three minutes added time.
Immobile tekrar offside'a düştü Immobile. Faulden sonra offside, yani niye faul vermedi ben ona şaştım. Handanovic verdi. Çok hızlıca Acerbi, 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 Acerbi Immobile geçti. Dzeko.
Ve maçın ilk yarısı bitiyor. iki sıfır Inter e, soyunma odasına mutlu giriyor.
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins provided. Thank you for your cooperation.
Şimdi Dzeko baskısı sonuç getirdi. Dzeko vuramadı. Vuramadı. Bastoni. Şimdi Acerbi. Nasıl okunduğunu bilmiyorum Acerbi. Hakan'a geçmedi top. Hakan şimdi geçti. Vurdu kalecinin üstüne. Taç kullanılacak. Şimdi Brozovic uzaklardan bir deneme. Çok kötü. Çok kötü bir şut. Brozovic'ten geliyor. Başlattı. Casale. Nasıl okunduklarını bilmiyorum. Romacho, Romacho. Romacho diyeceğim ben. Hayır. Immobile geçti. Immobile, Immobile vurdu. Hayır. Kendi kalemize. Kendi kalemize. Kendi kalemize. Hemen izliyoruz. Burada Immobile, Immobile'in tuşu, şutu. Hocam gol değil. İncelemek isteyenler incelesin arkadaşlar. Fotoğrafını çekip inceleyebilirsiniz. Bak arkadaşlar burada çizgiden çıkartıyor ve Konami bunu gol sayıyor. Suyu sesi mi geliyor, bana mı öyle geliyor? <laughs> Hop.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Bastoni. Bastoni vurdu. Vur Martinez. Dokunamadı Martinez. Şimdi Immobile kafayı vuramadı. Dumfries'in eline geçti top. Şimdi bir orta derken Romagnoli öne geçti. Şimdi bir orta, bir kafa. Kalecinin ellerinde. Di Marco koşuyor. İlerideydi Di Marco. Koşması gerekiyordu. Offside'da. Arkadaşlar ses çıktıysa özür dilerim, yanlışlıkla yaptım. Unutup yaptım arkadaşlar.
Substitution in progress.
Kılıfı çıkarttım. Kılıfı çıkartınca da ses çıktı yani. Onu yapmış oldum arkadaşlar kılıfı çıkarttığımda. Bu nasıl, ne saçma bir konuşma oldu, neyse. Yaptım deyince de başka bir şey anlayabiliyorsunuz yani.
Ramachon. Şimdi Barella. Ve topa dokunulamıyor.
Substitutions taking place.
Dakika yetmiş yedi. Evet, baskımız sonuç getirdi. Ve çok kötü bir pas oldu. Dzeko rovaşata. Dzeko rovaşata. Şimdi tekrar bir oldu. Martinez'in kafasından. Top kalecinin ellerinde. İki kez rovaşata çekti.
There will be three minutes added time.
Biri gol oldu. Dzeko. Rovaşata Barella'dan. Üç rovaşata. Üçüncü rovaşatamız da oldu. Uzaklardan şutumuz da oldu. Ve maç burada sonlandı. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.